Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA videosu atacağız. Yanımda Ege var. Ege, seslenebilirsin arkadaşlarımıza.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi FIFA atıyoruz.
Evet arkadaşlar, F C yirmi altı yeni oyun. Yine bekle ya. A gir.
Ya A gir.
Bir şey değil. Tamam, A B. <laughs> Mükemmel arkadaşlar. A B.
Mük.
Tamam. A B hazır. Güzel kullanıcı ismi koydum. Kıskanın lan, kıskanın.
Ben Galatasaray aldım.
Ben de Antalya, şaka şaka.
<laughs>
Ben de Fenerbahçe aldım.
Oo.
Bak formalar da var böyle.
Bir dakika. Ben ilk, ilk ayımı koyarım oraya.
Evet arkadaşlar, güncel kadrolar var burada. Abi Asensio niye re Asensio yerine Semed
Oha, bize Ünyay gelmiş. Ünyay kim?
Ardunyay Semed onun yeri.
Bardakçı mı Sanchez mi?
Ne?
Bardakçı mı da Sanchez mi?
Sen Abdülkerim daha iyi reyting olarak da.
Ee, Sanchez'e biraz şöyle yapalım.
Kim Demir Tuz John.
Oo, Yunus. Yunus'u ben Barış'ın yerine koyarım.
Evet arkadaşlar, John Dura, John Duran merkez ofansif bekle.
Oo, bir dakika ben. Taktik. Hemen gireyim çıkayım.
Sen şey yapabiliyorsun. Bakayım bak, Alvarez oynuyor.
Taktiğe şu an girebildim mi?
Girdin girdin.
Nasıl şey, dizilişe gireceğim?
Evet, taktiğe gel. Taktiği düzenleye bas. Heh, bekle, benim de yapmam lazım. Ha, ben de çift forvet. Ne diyor? Ön ayarları değiştir. Evet dedim. Tamam.
Ee,
Çift forvet. Aynen öyle.
burada çift forvet nerede ya?
İşte bunun oyun.
Bu çift forvet değil mi? Yani dört dört iki. Tamam.
Abi bu oynamıyor ya. Kerem burada hiçbir türlü oynamıyor. Kerem'i değiştirmem lazım arkadaşlar. Böyle. John Duran'ı alacağım. Kerem gidecek ama.
Oo, Torreira seksen beşlik oldu.
Arkadaşlar. Ama sol orta saha gösteriyor da.
Hemen abi. Hmm. Icardi abi.
Szymański nerede ya? Szymański oğlum oyun.
Benimki hazır.
Bekle, ben iki dakika taktiklere girsene.
Taktiklere. Tamam zaten girdim.
Tamam, Szymański oyunda gösteriyor. Bir şey olursa.
Yine bir tane Kerem'i forvet alırım. Şimdi Talisca yerine John Duran'ı koyalım. Evet arkadaşlar, takım. Son bir kez daha takımları böyle gösteriyoruz. Şu takım Galatasaray. Tam olarak takım. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şimdi Fenerbahçe'de böyle arkadaşlar. Video durdurup bakabilirsiniz. Şimdi ana ekranımıza geri dönelim. Ve arkadaşlar oyun ayarlarından dakika zorluk. Profesyonel dakika altı dakika. Hiç fena değil. Tamam. Maçı başlat dedim. Abi.
<laughs>
Kanka gol attığında aşağıda yeni güncellemelere bakarsın. Görürsün. Arkadaşlar spikerlik yaparım.
O çok değişik.
Hmm.
Çok da değişik değilmiş.
John Duran. Kanka aslında ses olsa çok iyi olacak. Bak Türkçe spiker var biliyor musunuz? Bak Öztürk Şener yazıyor, gördün mü? Ama elli üç tane sinema filmi kadar söylemişler kanka.
Ha. Bir dakika. Şuradan ayarlara hemen girelim. Bir şey yapacağım. Oyun ayarları da yapılıyor. Ee, şuradan mı yapılıyor? Ha şey oluyordu ya. Üstünde isim yazıyor.
Kanka onu bilmiyorum, bekle.
Ben biliyorum. Burada yapılıyordu herhalde.
Yok ses kısa, e, grafik modu, grafiği geç. Bile ayarlama çubukları.
Burada da yok.
Oyun türü ayarları bak bu herhalde özgün özel. Oynanış türü özel. Özel dedim. Hava koşulu, sprint hızı, burada şeyler var.
Ee, bil. Kamera.
Kamera kamerada büyük ihtimal.
Aynen kamerada.
Bekle bir dakika. Bir sağ. Bakayım şu etkine bakacağım. Etkin devre dışı.
Etkin mi?
Tamam. Tek oyuncu. Oyuncu.
Bir dakika aşağı geleyim. Ya boş ver ya.
Tamam.
Bir de şuraya bakayım. Ya görsel yazıyor zaten.
Evet arkadaşlar. Sane. İlkay Gündoğan, Archie Brown. Ondan çıktı top.
Sen altlardan bakıyorsun değil mi?
Yo bazen İlkay. Onun pası Osimhen. Osimhen. Osimhen çekti. Osimhen. Osimhen Trivela olmadı.
Ah.
Ederson.
Sen bunun hızını ayarladın mı?
Fred.
Ayarladın.
Fred. Fred. Fred gidiyor. Fred. Fred. Onun pası. Şimdi John Duran. John Duran. John Duran. Onun pası. Asensio. Bir pas. Bir vuruş olmadı.
Buradan da güzel oynanıyormuş değil mi?
Hmm.
Semedo. Asensio. Brown. Onun pası geçmedi. Sane. Bir vuruş Ederson.
Ah be.
Yanlış pas. Alvarez. Bir arkadaşlar küçük bir ara oldu. Şimdi devam ediyoruz. Fred. Semedo. Semedo. Fred. Top kaybı. Yunus. Onun pası Torreira'ya. Torreira. Pas geçmedi. Fred. Onun pası Asensio. Asensio. Şimdi orada Singo. Fred. Fred. Fred şimdi. Fred. Fred gidiyor. Olmadı Fred. Top çıktı. Fenerbahçe'de top. Bir pas. Çağlar. Çağlar'dan ilginç bir inanılmaz pas. Geçiyor. Semedo. Ortası. Or
Oha, o orta mıydı?
Uyuyor.
Kedi. <laughs>
Hırlıyor. Hırlıyor. Orayı. Şu anda Osimhen. Brown. Asensio. John Duran. Torreira. Torreira'nın tekrar Torreira'ya geldi top. Yunus. Çağlar. Çağlar o bölgede Skriniar kafayı vurdu, olmadı. Fred. Fred şimdi. Fred. Bir pas. Olmadı. Yunus Akgün. Onun pası. Icardi. Osimhen. Fred.
Bir atamadık.
Asensio. Şimdi Torreira. Bir pas olmadı. En-Nesyri. Fred olmadı. Olmuyor. Icardi bir şaşırtma pası, mükemmel bir atak gelişmesi. Fred orada kesti. Archie Brown. Szymański. Pas geçmedi orada. Sane. Osimhen. Mükemmel bir geçiş. Sane. Mükemmel pas. Icardi, Ederson.
Olmadı.
İnanılmaz.
<laughs> Gol!
İnanılmaz ve gol. Osimhen atlıyor.
Osimhen. Ne oldu?
İnanılmaz bir pozisyon yaşandı. Görüyor musun?
Oha, çok değişik.
Osimhen. Oyunda böyle çok bug'lar yaşadım ben. Sen merak etme. Kanka bak. Bir kere ne oldu biliyor musun? Pardon arkadaşlar.
Top düşemezsin abicim. Ha, tamam. Bak kanka Alisson şöyle topu tuttu.
He.
Haaland burada. Bak adam böyle ayağının alt, ay, elinin altıyla verdi. Top Haaland'ın önüne kaldı. Haaland da bitirdi. Asist yaptı. Orada ne sinir oldu. Ee, Osimhen Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiriyor. Jhon Duran, Szymański, Archie Brown. Brown şimdi. Onun pası Szymański'de. Szalai. Top geçmedi. Szymański bir pas. En-Nesyri'ye. En-Nesyri. Olmadı Asensio. Yalıyor kendisini. <laughs> Kedi. Kedi. Mükemmel bir sarılı. Şimdi Icardi. Bir pas düşüncesi olmadı.
Oh.
Sen Szymański. Onun pası. Ama İlkay orada derken Asensio, En-Nesyri, En-Nesyri bir pas Jhon Duran'a. Jhon Duran, Jhon Duran olmadı. Jhon Duran ayaklarına bir daha fırsat geldi. Jhon Duran direkt.
Oh.
Jhon Duran direkten döndü top. İnanılmaz bir pozisyon. Fenerbahçe gole yaklaştı. Şimdi derken Torreira, Semedo. Semedo büyük hata. Icardi. Osimhen inanılmaz. Gol oluyordu, inanılmaz.
Ne oldu be? Orada nasıl sekti?
Korner.
Oo, çok değişik.
Hmm. Sane. Bir vuruyor olmadı. Torreira, Fred. İnanılmaz, Fred oradan sıyrıldı. Asensio. Asensio orada. Asensio gidiyor. Asensio. Önünde Yunus. Yunus aldı. Torreira. İnanılmaz şekilde oraya giden bir top olmadı. Yunus. Onun pası Icardi. Icardi. Skriniar derken büyük hata Fred'den. Asensio. Bir büyük hata da Galatasaray'dan geldi. Derken top kaybı. Top bir buraya geçiyor bir şuraya. İnanılmaz gerçekten de bir vuruş. Ee, önceki pozisyon.
Oha, çok şey, çok net değil mi? Elini çok iyi gösteriyor.
Eren Elmalı burada müdahalesinden sonra. Derken kötü bizden pas zannettim. Archie Brown. Brown. Brown şimdi. Brown olmadı Brown. Sane. Osimhen. Sane mükemmel ikiye bir ama Sem Icardi vuramadı. Bir vuruş.
Ah!
Hadi bekle, ben kontrolü değiştireceğim.
Klasik mi seninki?
Klasikmiş.
Kaç dakikadır <laughs> şey ilk yarıdan beri şey alıyoruz. İlk yarı olacak şimdi.
E, Archie Brown. Brown. Brown şimdi Osimhen orada. Brown gitti. Brown. Brown derken Sane orada müdahalesini yaptı. Brown. Şimdi bir pas. En-Nesyri yapamadı. Bir Asensio Osimhen mücadelesi. En-Nesyri. Top kaybetti. Şalay. Osimhen. Sane. Mükemmel bir aşırtma pası. Osimhen. Osimhen Ederson. Ve ilk yarı sona eriyor. Güzel mi?
Çok eğlenceli.
Birkaç daha maç atarız, merak etme.
Aynen.
Osimhen'in ilk golüyle ve Icardi sakatlandı arkadaşlar. Ege değişiklik yapacak mısın?
Hayır.
Icardi saha saha oynayacak derken pozisyon olmadı. Osimhen, John Duran. Ha, bu arada sarı kart şeyini ben de ilk defa görüyorum ha hiç.
Ha.
E, Icardi sakat haliyle öyle kalktı. Adam sakat haliyle ne yapıyor? Asensio bir pa Şimdi John Duran, John Duran, John Duran, John Duran. Panenka. Uğurcan çaresiz. Icardi. Eren. Şimdi Yunus. Icardi mükemmel ikiye bir. Icardi ne yapıyorsun sakat haliyle? Icardi mükemmel orta. Osimhen röveşataya kalkamadı. Gala Icardi sakat haliyle bile çok iyi şey yapıyor. Brown. Şimdi bir pas Osimhen, Icardi sakat Icardi.
Icardi.
Icardi sakat haliyle ne yapıyor? İnanılmaz. Mesela biraz gol sevinci de öğretim yaparsın. Icardi beklenen gol sevincini yapıyor. Ve evet arkadaşlar, yanlışlıkla geçti, pozisyonu gösterecektim, kusura bakmayın. John Duran. John Duran orada. Sanchez'in müdahale, Singo'nun müdahalesi pardon. Torreira. Icardi'ye pas. Icardi mükemmel çıkarttı savunma. Asensio'ya geldi. Bir kafa. İnanılmaz kafa topuna çıktı. Ne diyeceğimi arkadaş.
Sane.
Arkadaşlar heyecandan inanılmaz ikili mücadelede. Szymański. Szymański geçti. Szymański. Szymański. Pası En-Nesyri. En-Nesyri olmadı. Osimhen kafayı Icardi'ye indirdi. Çağlar.
Şimdi top Semedo'ya geldi. Semedo. Semedo onun pası Fred. Fred tekrar in, ikili paslaşma. Kötü bir pas. Şimdi Uğurcan dikti. Top Sane'ye mi geldi? Brown kafaya çıktı. Şimdi bir vuruş olmadı. Szymański'den kötü bir vuruş. Eren. Davinson. Ya da abiciğim Singo ile Davinson'u çok karıştırıyorum. Torreira, Icardi. Icardi orta. İnanılmaz pozisyon.
Olmadı be.
Osimhen orada vurdu derken Abdülkerim röveşatası değmedi. Asensio gidiyor. Asensio. Asensio orada Şalay. Asensio. Geriye Archie Brown. Brown. Asensio, En-Nesyri. En-Nesyri bir pas düşüncesi olmadı derken top Asensio'nun önüne kaldı. Asensio orta. John Duran'lar röveşata gelmedi. Şimdi Asensio. Asensio. Asensio gitti. Asensio. Ortası. Top dışarı çıkıyor. Uğurcan Çakır'da şimdi. Uğurcan Çakır. Şimdi Abdülkerim. Singo. Eren. Torreira. Yunus, Icardi. Mükemmel ikili paslaşma derken topuk pası Yunus'tan. Şimdi Szymański. Szymański. Szymański durdurdu. Pas En-Nesyri olmadı. Osimhen. Sane. Çağlar. Brown. Sane. Sane'nin ortası Icardi röveşataya kalkamadı. Şimdi Fred. Fred gidiyor. Fred. Onun pası geçmedi. Singo. Wilfred Singo. Onun pası mükemmel. Sane. Sane, Osimhen. Sane. Sane. Bir pas Çağlar. Derken Torreira. Ederson. Orta Ederson. Fred. Onun pası inanılmaz pozisyon. Asensio. Kafa vuruşu ifade isabetli değil. Çağlar. Mükemmel kafa Alvarez. Szymański.
Szymański şimdi gidiyor. Szymański. Pası En-Nesyri, Asensio, Jhon Duran, Jhon Duran mükemmel müdahale Eren Elmalı'dan. Şimdi Sane, Sane çekti. Osimhen'e geldi top. Osimhen. Diğer kanada Yunus. Semedo, Yunus orada Yunus. Pası Icardi sakat haliyle bile koşuyor. Icardi. Mükemmel bir çalım. Ondan sonra pas derken şimdi top Szymański'de. Szymański. Szymański. En-Nesyri <laughs> röveşata pası denedi, olmadı. Ne bir pas Icardi'ye. Icardi. Icardi gidiyor. Icardi. Icardi Ege sayesinde kupa kazandı. Demir gümüş kupa. Icardi dört şutta iki gol.
Sakat haliyle gol attı şey adam ya.
İki tane hem de.
Aynen.
Panenka Icardi'den. Ederson <laughs> kaymakla kalmış.
O Icardi bacağı tutuyor.
Dakika seksen dört. En-Nesyri. Oradan geçemedi. Osimhen. Skriniar. İnanılmaz Osimhen. Olmadı. Skriniar. Szymański. Sane. Bir vuruş olmadı. Asensio. En-Nesyri. Bir pas. İnanılmaz pas olmadı. Yunus. Yunus. Yunus geçti rakibini. Yunus Akgün. Yunus. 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 Yunus gidiyor. Mükemmel orta. Skriniar kafaya çıktı şimdi. Szymański orada. Szymański. Pası Asensio'ya. Asensio. Asensio onun pası. En-Nesyri. Bir pas. Fred. Jhon Duran. Jhon Duran. Jhon Duran. Jhon Duran üç iki. Dakika doksanda. Abi böyle bir dakika bir dursana, atlama.
Hı.
Lan kafedeki şeyler çıkmadı. Kafede adam çıkıyordu. O F yirmi beşte deneyelim onu bir ara.
Ne çıkıyor?
Bilmiyorum ya. Şimdi Jhon Duran pozisyon başında böyle vurdu ve üç iki. Büyük ihtimal bu santra vuruşundan sonra maç bitebilir. Osimhen, Icardi ve maç sona eriyor. Galatasaray üç, Fenerbahçe iki. Arkadaşlar video burada bitmiştir. Eğer arkadaşlar içimizden doğdu iki üç tane daha FIFA videosu gelecek. Hepsini bir bir tek anda yayınlayacağım. O zaman herkese görüşürüz.